E, elimizde listeye göre yüz yirmi kurum bu kampanyayı başlatan e, imzayı verdiler. Bugüne kadar sadece kurumlardan imza istedik. Hala eksiğimiz var. Yani ben suçu ve eksikliği kendimizde buluyorum. Adana Tabip Odası yok mesela e, imzacılar arasında. Ulaşamadık, görüşemedik. Bizim eksikliğimiz. Mesela KESK ve bağlı sendikaları yok. Bizim eksikliğimiz, gidemedik, görüşemedik. Ee, onları gideceğiz, ziyaret edeceğiz, görüşeceğiz. Kurum olarak imzalarını isteyeceğiz. Ama bugün Türkiye'de ilk defa burada bu kampanyayı başlatıyoruz. Bu akşam saat altıda İzmir'de bu kampanya aynısı başlatılacak. Sonra Muğla, Denizli, İstanbul, Türkiye'nin birçok yerinde bu kampanya başlatılacak. Şimdiye kadar dediğim gibi sadece kurumlardan imza istemiştik ama bundan sonraki üç ay boyunca bireysel imza da istiyoruz. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne biz bu konuda bireysel olarak e, kent, çevre ve insan hakları davalarında mahkeme masraflarını devlet üstlen, üstlensin, bu konudaki Aarhus Sözleşmesi imzalansın diye bireysel olarak da imza toplayacağız. Şimdi sizden ricam şu, demin okudum katılımcı kurumları, bu kurumlar içerisinde kurum olarak biz de imzacı olmak istiyoruz diyen arkadaşlar ayrılmadan evvel bana işaret ederlerse ben onları yüz yirmi kurumun yanına ekleme imkanına sahibim. Birincisi bu. İkincisi, buradan ayrılmadan kurumlarına giderken buradan istedikleri kadar bireysel imza metni alabilirler. Bunları da doldurdukça İnsan Hakları Derneği Adana Şubesi'ne veya Adana Ekoloji Platformu'na veya Kerem Bey'e, TMMOB İ K K Sekreterine bırakabilirsiniz. üç ay boyunca imza toplayıp şöyle bir otuz bin, kırk bin, elli bin imzaya ulaştığımızda meclise bunu vereceğiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. İsken Kömür Santrali bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuzda inşa edildi. ÇED raporuna itiraz ettik. Bu Kolombiya'dan gelen kömür yumurtalıkta yakılacak. Oradan da elektrik elde edilecek. Bu saçma bir şey dedik. O günün parasıyla bin dokuz yüz iki bin, iki bin birde iki bin birde bizden beş bin lira bilirkişi parası istemişlerdi. Düşünün yani bundan yirmi otuz senenin öncenin beş bin lirası. Bir şey daha E, nükleer santral ÇED davasına müdahil olmak istedik. İlliyet bağı diye bir şey varmış. Canım sen Adana'da oturuyorsun, sana ne Mersin'deki nükleer santralden deyip bizim müdahil olmamızı önlemişlerdi. Aarhus Sözleşmesi diyor ki yurttaş nerede oturursa otursun bir çevre ihlali, bir fabrikanın nehre zehirli atıklarını atıyor halini eğer mahkemeye vermek istiyorsa, gerekirse yurt dışında olsa bile, bu ülkenin yurttaşı olmasa bile dava etme e, hakkı vardır diyor. Kaz Dağı'nda biliyorsunuz Kaz Dağları'nı maden altın şirketleri falan paylaştılar. En son duyduğumuz rakam ne biliyor musunuz? bir milyon iki yüz elli bin lira mahkeme masraf istedi. Şimdi mahkeme, bu idarenin bir kararını dava etmek için idare mahkemesine gidiyoruz. İdare mahkemesi hakimi diyor ki ben hukukçuyum, ben bu işten anlamam. Bir ziraat mühendisi, bir e, biyolog, bir çevre mühendisi, bir maden mühendisi, e, prof doktor, prof doktor üniversitelerden sen bunların bilirkişi ücreti için yedi yüz seksen bin lira vereceksin diyor. bir milyon iki yüz elli bin lira vereceksin diyor. Parayı vermezsen dava başlamaz diyor. Adalete erişim parayla eşitleniyor. Farkında mısınız? Halbuki Danimarka'nın Aarhus şehrinde ya bundan otuz beş sene evvel bu konuda anlaşma imzalanmış. Bütün Avrupa Birliği üyeleri, ülkeleri imzalamış. Türkiye'yi atlamış. Alma-Ata'da toplantı yapmışlar. Alma-Ata, ya Türkistan hükümeti imzalamış. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan imzalamış. Türkiye imzalamamış. Ya niye imzalamıyorsun? Aarhus Sözleşmesi diyor ki yurttaşların bilgiye erişimi şarttır. Bilgi erişim, bilgi olmadan, bilgi olmadan dava da edemezsin. Siz Çukurova'da neler olduğunun farkında mısınız? Sasa'nın Yumurtalık'ta büyük bir kıyıda, kıyısı olan büyük bir bölgeyi satın aldığını, satın aldığı bu alanın yarısının hazine, yarısının özel kişilere ait olduğunu, milyarlarca dolar vererek orayı rafineri yapacakmış. Türkiye'de iki rafineri var benim bildiğim. Aliağa'da, İzmit'te. Üçüncü rafineri Yumurtalık'ta. Petrol gemileri, tankerleri gelecekmiş oraya ve orada rafineri olacakmış. Bundan haberiniz var mı? Bilgimiz yok. Biz bunları nereden öğreniyoruz? Ticaret gazetelerinden. Şirket reklam yapıyor da biz böyle böyle yatırım yapıyoruz diye. Peki şehir hastanesini yapan Rönesans firmasının Ceyhan'da ne yapacağını biliyor musunuz? Ceyhan'da büyük bir liman kompleksi yapıyorlar. Cezayir'le anlaştılar. Propan gazı gelecek oraya. Propan gazından polipropilen üretecekler. Çok tehlikeli bir proses. Hangimizin bilgisi var?
Bilgiye erişimimiz yok bizim ya. Ya bakanlığa soruyorsun duvar söylemiyor. Şirkete soruyorsun şirket sırrı diyor. Peki Pozantı Ceyhan arasında bir yeni yol yapacaklarmış. Bunu duymuşsunuzdur değil mi? Gazete haberlerine geçti. Çünkü mevcut otoyol, şehir içinden geçen otoyol uzunmuş. Adana trafiğinde kilitlenmelere sebep oluyormuş. Bak ya, o yüzden de Pozantı'dan Ceyhan'a doğrudan bir yol yapacaklarmış. Şimdi düşünüyorum, Adana'nın kuzeyinde bu otoyolun geçtiği yerde ne var? Çatalan içme suyu barajımız var. Seyhan barajımız var. O barajların yakınından ya da ortasından filan geçecek bu. Yahu içme suyu barajında koruma rezerv alanları vardır. İlk yedi yüz metrede hiçbir şey yapamazsınız. İkinci yedi yüz metrede ancak ekolojik tarım yapabilirsiniz. İlaç filan kullanamazsınız. iki bin kilometreye kadar bir koruma bandı vardır. Bu otoyol oradan geçerse eğer, oralardan geçecekse yapılaşmaya neden olmayacak mı? Olacak. Benzin istasyonu olacak, ne bileyim A V M'si olacak vesaire. Şimdi biliyor muyuz biz projenin nereden geçtiğini? Projeye ben ulaşamadım. Sizler de bilmiyorsunuz. Yani yurttaş olarak bilgiye erişeceğiz ki gerektiğinde onu dava edelim. Nasıl dava edeceksin? Bilirkişi bir milyon lira mahkeme dese ki bilirkişi ücreti var. bir milyon lirayı hangi kurum temin, biz temin edemeyiz. Yani bu günlük hayatımızı da çok etkileyecek bir şey diye ben e, buradan Çukurova'dan örnekler vermek istedim. E, çok teşekkür ederim ilgi gösterdiğiniz için. Bu kampanya büyüyecek, yayılacak, gelişecek ve umarım sonuç alacağız. Arsuz Sözleşmesi'ni bu hükümete imzalattıracağız. Ee, ve on binlerce imzayla bu konuda Büyük Millet Meclisi'ne başvuracağız. Dediğim gibi istediğiniz kadar buradan bireysel imza föyü alabilirsiniz. Bir de ayrılmadan bu kampanyanın e, listesine kurumlar olarak ben de bizim kurumda dahil edin diyorsanız bana işaret edin. E, teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar?